Dostlar, yepyeni bir videoya da hepiniz hoş geldiniz. Eğer bir gaming telefon arıyorsanız ya da mobil oyunlarla çok fazla zaman geçiriyorsanız şu anda doğru videodasınız. Hatta daha önce bir video yapmıştım. Red Magic 9 Pro'yu incelediğim ve piyasanın en güçlü gaming telefonu dediğim bu cihazın videosunu yine kanalımda bulabilirsiniz. Ama artık bu video itibariyle piyasanın en güçlü gaming telefonu Red Magic 9 Pro değil. Beni haksız çıkaran marka yine Red Magic oldu. Çünkü elimde Red Magic 9s Pro var. Ben bu cihazı aslında daha önce deneyimledim. Bayağı bir zaman geçirme şansım da oldu. Ancak video yapacak kadar bir boşluk bulamadım kendime. Elimden gitmek zorunda kalmıştı ama şimdi tekrar bir kapalı kutu bulmuşken dedim ki hep beraber inceleyelim. Hem kutusundan çıkaralım, hem oyun hem performans testleri yapalım. Kamerasına, tasarımına, bütün detaylarına bakalım. Çünkü bu telefon hem teknik özellikleriyle hem tasarımsal detaylarıyla diğer cihazlardan bayağı bir ayrışıyor. Tasarımını zaten şimdi göreceğiz ama işlemci tarafında Snapdragon 8 Gen 3'ün performans olarak daha da artırılmış modeli olan Snapdragon 8 Gen 3 Leading Version bulunuyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Elimde piyasanın en güçlü gaming telefonu olduğu anlamına geliyor. Şimdi isterseniz gelin bir kutusundan çıkaralım. Kutuyu şöyle bir kenara koyayım. Direkt Red Magic Win More Games, yani daha fazla oyun kazanmakla ilgili bir cümle var. Burada çıkan kutuyu şöyle bir açayım. Muhtemelen içinden evet bir tane siminiz çıkıyor. Bu şekilde biraz daha böyle gaming bir havayla dizayn edilmiş bir kullanım kılavuzu var. Aynı şekilde garanti kartı var ve telefonun kılıfı var. Kılıf bu şekilde arkadaşlar. Bunu hemen şöyle bir çıkarayım. Şöyle koyayım. Çok güzel görünüyor ha. Bir tane kapak yapmışlar anime kızlı. Böyle bir Type-C'den Type-C'ye şarj kablosu var arkadaşlar. Burada da 80 wattlık bir adaptör var. Şarj adaptörünün ve kablosunun çıkıyor olması bence büyük bir artı arkadaşlar. Normalde bildiğiniz gibi bunların bazılarını parayla almak zorunda bırakıyor bizi bazı markalar. Adını söylemiyorum, siz anladınız beni. Tasarım olarak baktığımızda bence Apple ve Samsung gibi kendi kültürünü oluşturmuş cihazların dışında farklı tasarımlar görmek, daha marjinal tasarımlar görmek benim hoşuma gidiyor diyebilirim. Ve burada da Red Magic'in zamanla daha çok kendine özgü hale gelecek olan farklı bir tasarımı var. Böyle bir tırtıklı gibi bir hissi var, farkındayım ama rahatsız edecek şekilde değil. Bunun dışında box design diye geçiyor. Yani kamera silme bir şekilde cihazın üzerine entegre edilmiş, herhangi bir çıkıntısı, girintisi bulunmuyor. Ön kamerada yine ekranın içine gömülü şekilde gelmiş. Gerçekten ne kalın hissettiriyor ne başka bir şey. Tabii ki gaming telefon diye geçiyor. Yani mobil oyunda çok zaman geçiriyorsanız bu cihazı alın ama bence görünüm olarak da yine kullanım olarak diğer özellikleri tarafından baktığımızda da kesinlikle alınabilecek ve günlük hayatta da kullanılabilecek bir cihaz. Sağ tarafına baktığımızda ses açıp kapatma ve güç tuşu bizi karşılıyor. Onun dışında bu kırmızı tuşu görüyorsunuz. Sanki iPhone'un bu switchleri gibi görünüyor. Bu tuşu aktif hale getirdiğinizde Game Lobby açılıyor. Ardından oyunla ilgili yapacağınız diğer işlere geçiyorsunuz. Ona az sonra geleceğim tabii ki. Aynı zamanda üst tarafta bir ızgara görüyorsunuz. Diğer tarafta da aynı yönde yine yer alıyor. Yani burada cihaz kendini soğutmaya başladığında işlemcinin aşağı yukarı buralarda olduğunu varsayarsak hızlı bir soğutma yaparak cihazı serin tutmaya çalışıyor. Ki soğutma sistemi şu an 13.5, yani ben daha iyisini görmedim diyebilirim. İçi toz tutan bir ızgara değil. Bu telefonun yorumlarında görmüştüm arkadaşlar. Uzun zamandır elimde Ve herhangi bir tozlanma olmadı. Bunun gerçekten garantisini verebilirim size. Bunun dışında 3 kameralı bir tasarım gibi görünüyor ama aslında 3. kamera sağ tarafta biraz daha küçük şekilde yer alıyor. Burada gördüğümüz şey bir soğutucu fan, RGB ışığa sahip ve aktif hale getirdiğinizde cihazın bayağı serin kalmasını sağlıyor. Ekran özelliklerine geldiğimizde 6.8 inçlik bir boyuta sahip. Bu zaten bir amiral gemisi boyutu diyebilirim. S24 Ultra ile aynı boyut. Öyle düşünün. Full HD Plus AMOLED bir panele sahip. 120 Hz olduğunu zaten söylemiştim. Aynı zamanda 1600 nitlik parlaklığa ulaşabiliyor. Ekran gövde oranında gerçekten ince bir çerçeve içine yerleştirildiğini söyleyebilirim cihazın. %89.1 boyutunda. Benim psikolojik sınırım genelde 85'tir. 85'in altına kesinlikle bakmam ama 89 gerçekten iyi bir seviye diyebilirim ki bu tarz cihazlarda hafiften de köşeliyken bir sonsuz ekran hissi yaratıyor olması, hele çok fazla oyunlarla zaman geçireceğinizi düşünürsek bence iyi bir deneyim. Ayrıca Gorilla Glass 5 korumaya sahip. Ben kolay kolay kırılmayacağını ya da başına kolay kolay bir şey gelmeyeceğini söyleyebilirim. İlginç bir detayı var. Tere karşı korumalı arkadaşlar. Yani cihaz uzun süre elinizde tuttuğunuzda, uzun süre oynadığınızda bir terleme falan olduğunda cihaz kendisini buna karşı koruyor. Bunu ilk gördüğümde şunu düşündüm. Demek ki ısınıyorsun. Isınıyorsun ki terlemeden korkuyorsun diye. Ama cihazın oyun testlerini yaptığımda açıkçası biraz hakkını yediğimi kabul ettim. Muhtemelen izledikten sonra siz de benimle aynı yere geleceksiniz. Aynı zamanda cihazın sağ tarafının üst ve alt kısmında iki tane dokunmatik gibi görünen alan var. Bu tuşların olayı da normalde özellikle PUBG çıktığı zaman bunlar çok meşhur olmuştu. İnsanlar tetik alıyorlardı, hatırlarsınız belki. Buraya takıyorlardı. Vuruş ve zoom gibi alanları da buraya çekip buraya bastıkça onları işte açıp kullanıyorlardı. Aslında küçük bir konsola çevirmeye çalışmışlardı telefonları. Ama bunu hem para vererek artı olarak almak zorundaydınız, hem cihazı boğuyordunuz, hem de gittiğin her yere götüremezsin sonuçta. Burada Red Magic tam olarak aynı işlevi gören iki tane dokunmatik alan eklemiş. Basış hissinize göre de farklı işlevler tanımlayabiliyorsunuz. Onlara az sonra geleceğim oyun testinde. Teknik tarafta ise cihaz 256 GB depolamaya ve 12 GB'lık bir RAM'e sahip. 12 GB da sanal RAM'i var. Bununla birlikte 24'e çıkarabiliyorsunuz ama ben genelde yerleşiği baz alıyorum, onu söyleyeyim. Bunun dışında 16 GB RAM ve 512 GB hafızası bulunan bir başka versiyonda var. İsterseniz onu da tabii ki tercih edebilirsiniz. 256 bence orta vadede, orta uzun vadede diyeyim hatta yeterli. Ancak cihazın depolamasını hiç düşünmek istemiyorsanız 512 alarak tabii ki konuyu kapatabilirsiniz. Android 14 üzerine inşa edilmiş Magic OS 9.5 arayüzüne sahip. Optimizasyon seviyesi bence gayet iyi. Şarj konusunda da performansının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü cihazın çok abartarak konuşuyor gibi hissettim şu an kendimi ama veriyor arkadaşlar. Bu konuşmaların karşılığını veriyor, inanın bana. Cihazın 6500 mAh'lik bir pili var ki 6500'e göre bu inceliği korumuş olmaları bence inanılmaz iyi. Onun dışında 80 Watt'ta da adaptörünü gösterdim zaten. Hızlı şarj yapabiliyorsunuz. 35 dakikada sıfırdan 100'e şarj olduğunu söylüyor kağıt üstünde. Tabii ki kağıt üstü veri deyince %100 doğru çıkmayabilir ama kendi adıma söyleyeyim. Daha önce Red Magic 9 Pro'da da aynısı olmuştu. 45 dakika civarında sıfırdan 100'e fulleniyor. İşlemcisi ise az önce söylediğim gibi Snapdragon 8 Gen 3 Leading Version, yani 8 Gen 3'ün performans olarak daha da artırılmış hali. Şu anda piyasanın en iyi işlemcisi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Android telefonlar arasında söylüyorum. Burada gördüğümüz büyük ikonda Game Fan yazıyor. Game Fan'a tıkladığımda sesi dinle.
Buradaki ışığı açıyor, yani fanı çalıştırıyor arkadaşlar. İstersen bunu soğutma moduna geçirebilirim ya da güç tasarrufunda kullanabilirim. Aynı şekilde tuşa basarak da durdurabiliyorum. Bunu başka bir yerden de yapabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Arayüzü bu şekilde. Zaten farklı farklı ikonlar kullanılmış. Mesela Settings'in ikonu farklı. Biraz daha sanki gaming havası yaratılmaya çalışılmış. Benim için çok önemli değil bunlar. Zaten istesek eklenti olarak da indirebiliriz ama bunu en azından detay olarak düşünülmüş olması hoş. Şimdi size şunu göstereyim. Sağdaki switch'i çevirdiğimde bakın aktif hale getirdim. Burada bizim oyun alanımız açıldı. Bak switch'i kapattım, tekrar kapandı. Switch'i çevirdim ve bu şekilde. Bunun dışında farklı ayarlar da yapabiliyoruz. Size onları göstereceğim hızlıca. Mesela bugünkü oyun oynama süremiz görünüyor. Şu an telefonu yeni yüklediğimiz için görmüyoruz tabii ki. Burada ekran üzerindeki belli ayarları yapabileceğimiz bir panelimiz var. Birçok ayarı yapabiliyoruz. Benim en sevdiğim ayar şu arkadaşlar. Bakın buradaki pembe görünen shoulder trigger dediğimiz alanı İstersek değiştirebiliyoruz. Mesela pembe değil artık turuncu görünsün diyorum. Yeşil görünsün, daha koyu bir yeşil, mavi olsun falan diye burada rengini değiştirebiliyorum. Mesela Breathe modu var. Bu da nefes alıyormuş gibi bak. Bir yanıyor bir sönüyor yavaş yavaş. Bir de flashing modu var. Buna bastığımda da daha seri bir şekilde yanıp sönüyor. Mor yapalım ve flashing modunda kalsın. Bunu isterseniz komple kapatabiliyorsunuz da bu arada. Ben şimdilik aktif hale getireceğim. Bunun dışında isterseniz oyun alanının duvar kağıdını değiştirebiliyorsunuz. Bunlar yani yapabileceğiniz çeşitli özelleştirmeler. Oyunlarımız bir yandan yüklenmeye devam ediyor. Diğer ayarlara giriyorum dostlar. Buradaki range kısmını değiştirebiliyorsunuz. Performans kısmı var. Burası önemli. Eğer evde oynuyorsanız ve herhangi bir şarj probleminiz yoksa isterseniz balans modundan mesela Rise moduna geçebilirsiniz. Burada daha fazla CPU ve GPU kullanıyor ama buna eşdeğer şekilde güç de tüketecektir. Bu yüzden her zaman kullanmanızı tavsiye etmem. Ha dışarıdayken ben oyun oynamak istiyorum derseniz de Eco moduna geçerek güç tasarrufu için de tabii ki doğal olarak daha düşük performansla oynayabilirsiniz. Şimdilik ben Rise'ı alayım. Bakalım maksimumda ne verecek bize. Yine aynı şekilde GPU'nuzu ayarlayabiliyorsunuz. Burada zaten görünüyor. Power Saving, High Quality, Standard, Custom, High Quality diyelim. Show'da ne varmış? Car, MOBA, Auto. Fark etmez ya. Default diyelim. Video kaydetme için ayarlar var. Bunun sebebi de eğer oyun yayıncısıysanız ya da mobil oyun oynadığınız içerikler çekiyorsanız burada oyunu oynarken bir yandan kayıt yapabilirsiniz. Mesela HD'de yapabiliyorum, SD'de yapabiliyorum. İstediğiniz şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Ya eğer mobil oyun oynarken içerik üretiyorsanız bence bu cihaz gerçekten işinize yarayabilir arkadaşlar ya. Sonuçta bu sizin iş alanınız olmuş oluyor aslında. Şimdi oyun testine geçeceğim hızlıca ama isterseniz son olarak şu kameraları bir konuşalım. Arka tarafta 3 tane kamera var. 2 tane büyük, bir tane de küçük şekilde kenara yerleştirilmiş. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğe sahip ve hiç fena fotoğraflar çekmiyor. Cihazın birincil amacı oyun performansı olduğu için kamera konusunda eleştirmek bence biraz acımasızlık olur. Ama yine de bence ortalama bir performans veriyor. Ha ucuz bir telefon olmadığını biliyoruz. Hatta fiyatının karşılığına baktığımızda daha iyi kamera performansı veren telefonlar da var. Ama daha iyi oyun performansı veren bir telefon yok.
Video tarafında ise 4K 60 FPS'in yanında 8K 30 FPS'lik çekimler yapabiliyor. Bu tabii ki video konusunda ayrıştı bir nokta ama 8K'yı nerede kullanacağız diye düşündüğümde çok fazla cevap bulamıyorum açıkçası. O yüzden 4K 60 FPS'i yani bir amiral gemisi boyutunu vermesi benim için yeterli. Ultra geniş açı kamerasında da 50 megapiksellik bir çözünürlük var. Yine iyi performans verdiğini düşünüyorum. Çözünürlük miktarı olarak rakiplerinin önünde zaten. Performans olarak da bir fiyat performans cihazının önünde olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü ve küçük olan kamera ise 2 megapiksellik portre kamerası. Çözünürlüğüne göre bence beklentinin üzerinde bir performansı var. Ama tabii ki oturup öve öve bitiremeyeceğimiz bir seviyede de değil. İşinizi görür diyebilirim. Hızlıca ön tarafa geçeyim. Burada ise 16 megapiksellik bir selfie kamerası bekliyor bizi. Işık performansı bence fena değil. Çekimleri de bir Android kamerası civarında geziyor. Ne demek istediğimi bence anladınız diye düşünüyorum. Video konusunda ise 1080p 60 FPS'lik kayıtlar alabiliyorsunuz. Belki bu da 4K 30 FPS civarında olabilirdi ama dediğim gibi cihazdan beklediğim şey büyük bir kamera performansı değil. O yüzden bu konuları çok fazla eleştirmek istemiyorum. Cihazı bir noktaya koymam gerekirse de performans olarak amiral gemilerinin bir tık üstünde, kamera olarak da fiyat performans cihazlarının bir tık üstünde diyebilirim. Kamera konusunda böyle kapattığımıza göre şimdi Red Magic 9s Pro'nun asıl vaatlerini verdiği yere geçelim. Oyun testine. Şöyle bir iki tane ölçeyim bakalım ne olacak. 32.1, 32.7, 32.4, son bir tane daha ölçeyim. 32.5'u baz alalım. Şu anda cihazımızın sıcaklığı 32.5 derece. Ardından size şunu göstermek istiyorum oyunun dışında. Burada Gooper adında bir uygulaması var cihazın. Buna tıkladığınızda bakın farklı eklentileri cihazla ortak şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Bakın tıkladığımda burada soğutucu fandan tutun kulaklıktan gamepad'lere kadar pek çok eklenti var. Bunlardan birisine sahipseniz kesinlikle kullanabileceğiniz bir uygulama. Ben de şu an herhangi birisi yok ama oyunda çok kafayı bozduysanız, oyun oynamayı çok seviyorsanız mobilden bunu kesinlikle yapmanız lazım. Şimdi Supabase kısmına geliyoruz. Burada bir Gravity kısmı var. Bakın isterseniz klavye mouse bağlayabiliyorsunuz, isterseniz bir gamepad ya da bir ekran, yani projeksiyon diyor ama yansıtabileceğiniz herhangi bir ekranı kullanabiliyorsunuz. Biz mobilden devam edelim. Plugin Library'yi göstereyim size. Burada oyunlara dair farklı eklentiler indirebiliyorsunuz. Bakın mesela MOBA oynuyorsanız burada farklı eklentiler varmış. İşte FPS oyunu oynuyorsanız PUBG, PUBG bunlar varmış. Aynı şekilde Crosshair'larda var. 4 boyutlu titreşim varmış. Bunu şu an size deneyimini tabii ki gösteremeyeceğim ancak size en basit halini, yani bu gördüğümüz shoulder trigger'ları nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Bunun için oyuna girmemiz gerekiyor. PUBG ile başlayalım. Bakalım bir dakika güç modumuz ne durumda? Şunu bir rise yapalım. High quality yapalım. Shoot diyelim buna da. Ayarları, özellikleri olabildiğince yukarı taşıdım ve PUBG oyunumuzu başlatalım. Arka tarafta zaten bizi bekliyordu oyun. Şimdi oyuna girdiğimizde bakın sağda bunlara tıkladığımda cihaz belli tepkiler veriyor. Gördün mü bak sağda solda. Bunu da şöyle ayarlıyorsunuz. Oyuna girdiniz ya. Ekranı iki defa soldan sağa kaydırıyorsunuz. İsterseniz parlaklığı ayarlayın, isterseniz ses ayarlayın. Bunun dışında mesela hertz'i default'ta değil, ben 120 Hz'de oynamak istiyorum abi. Fanımız açık mı bakalım? Aynen fanımız açık, ışığımız dönüyor. Onu zaten açmışız. Ayrıca isterseniz oyun kaydı yapabiliyorsunuz. Bunların tamamı hazırda. Ama ben diyorum ki hocam benim shoulder trigger'ımı ayarla. Bakın soldakini isterseniz single tap, yani tek Dokunuşla özelliği aktif hale getirin. Farklı dokunuş ve farklı basışlara özellik ekleyebiliyorsunuz. Ben single tap diyeceğim. Şu an solu ayarlıyoruz. Bakın şu an elimin üstünde duruyor. Ben bunu istediğim yere götürebilirim. Ama istiyorum ki zoom açarken kullanabileyim. Zoom da bu kısımda olduğu için oraya koyacağım. Geldik sağ tarafa. Bu da aynı şekilde ateş etmenin üstünde dursun istiyorum. Ardından kaydettik. Şu anda tabii ki şey yok. Elimde bir şey olmadığı için zoom'u size gösteremiyorum. Sağa tıkladığımda tık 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 diye yumruk atmaya başlıyor. Hemen şurada küçük bir loot yapayım. Bu arada PUBG'de çok iyiyimdir arkadaşlar. PUBG Mobile hayatımın oyunudur. Sis bombası geldi. Bize yaramaz. Bu arada MS yüksek arkadaşlar ama bu tamamen benimle alakalı. Cihazla ilgili hiçbir problem yok. Vallahi biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Silahım yok. Sen bittin oğlum. Gel yukarı bakayım. Gel yukarı bakayım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aa selamünaleyküm diyor. Haydar. Tak. Tak. Zınk. Gördün mü? Shoulder trigger'ın faydaları arkadaşlar. Bahsettiğim konu buydu. Bakın solla da zoom'u açıyorum ve dokunmamla açılması bir oluyor. Tıklamayı göstereyim. Herhangi bir gecikme olmadığını da buradan görebiliyoruz. 520 Hz'lik bir teknolojiye sahip. Yani burada artık milisaniyelerin de altına inmiş bir boyuttan bahsediyoruz arkadaşlar. O yüzden bizim hissetmeyeceğimiz bir seviyede. Kullanımı da kolay. Aslında en başta alışması zor. Çünkü sürekli olarak elim bunlara gidiyor. Ya da bu trigger'ları kullanacağınızda elinizin pozisyonunu biraz değiştirip ona göre ayarlamanız gerekiyor. Ama alıştıktan sonra bence oynaması çok eğlenceli. Çünkü sürekli elinizle ekranda yer kaplamadığı için daha geniş bir alanda oyun oynamış oluyorsunuz. Size de daha yüksek bir eğlence sunmam için ve iki tane kurban lazım bana. Niye başka silah almıyorsun diyebilirsiniz. Aha adam var. Şimdi şu adamı nasıl öldürülür? İzle. Nerede? Buradan bir yerden sıkıyor. Sen bana mı sıkıyorsun? Pardon. Bak izle. Pompalı var. Tak tık. Yat oğlum oraya. Tık. Fazla iyi olduğumu anlatıyorum arkadaşlar ama işte. Bu arada berbatım. Böyle elime bakmayın. <laughs> Oyunlar konusunda çok yeteneğim yoktur yani. Hatta bazen yorumlarda kızıyorsunuz oyun testlerini niye oyunu bilen biri yapmıyor diye. Ya o da sağ tıklıyor, ben de sağ tıklıyorum işte. O benden daha iyi sağ tıkladığı için oyun testi daha başarılı olmuş olmuyor. Çok iyi değilim arkadaşlar, böyle bir iddiam yok. Ama gelince vuruyoruz. Oyun başındaki şarjımızı ve sıcaklığımızı zaten gördük arkadaşlar. Şimdi bu sürecin ardından kaç dakika oynadıysak artık bakalım sonucunda ne kadar olacak onu da birlikte göreceğiz. Bu arada cihazda 4 boyutlu titremeyi ben açık bırakmışım zaten. Hissediyorum şu an titremeyi. Ara ara böyle pıt pıt yapıyor aşağıdan. Kimse yok valla. Bir kişi daha öldürürüm ondan sonra çıkacağım. Bir kişi daha. Aha gördüm orada. Bak gördüm karşıda. Bana mı sıkıyorsun oradan sen? Aha buradan da biri var. It's time to pompalı. İzle. Abi o pompalı değil shotgun. Kardeşim pompalı işte. İzle. Tık. Tık. Aa arkamda. Sen beni terbiyesiz herif. İki pompalı mermim var. Öldürür müyüm? Biraz risk alacağım. Yanına yaklaşmam lazım. Headshot yedin öl. Yani ayıp olmazsa öl. Ben de geleyim. Bombayı elimde patlatacağım. Bombayı elimde patlatacağım. Ben ineceğim. Help help. Kanka beni kaldırsana ne olur. Ezcan mı? Bir şey söyleyeyim mi? Adam beni kaldırmaya durdu. Ben bunları trolleyemeyeceğim ya. Benim korkacağım, çekineceğim hiçbir şey yok bu hayatta. Sen de bak oradan bana bak. Bak bakayım nasıl bakıyorsun. Bak bakayım nasıl bakıyorsun. Böyle mi? Oh benim çocuk yalnız yine bir şeyler yap. Evet buyurun. Kimdi o? Evet. Tamam dinliyorum. Evet.
Evet, dinliyorum. Çocuk beni trollemediği için kıyamadım ya bir şey yapmaya. Galiba oyunu sonuna kadar oynayacağım. <laughs> Bu arada vuruşlarla birlikte elimde cihaz da titriyor arkadaşlar. Hani böyle bir gamepad hissi yaratarak titriyor yani. Hoşuma gitti o. Birileri yalnız beni... Tamam, sırayla. Sırayla gençler. Sırayla. Tamam, tamam, tamam. Tamam yetiştin. Tamam yetiştin. Tamam.
Tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam.
Tamam, gel şimdi. Arkamda da bir adam var ama gördüm seni. Oy, yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Yeni airdrop düştü, yine önüme düştü şansıma. Bu oyunda biraz da şansı yanımda olduğunu kabul ediyorum ya. Öldü. Bizim çocuk da öbürünü vurdu. Winner, winner, chicken dinner. EA Sports in the game. Aynısını yapmadım mı peki? Birebir aynısıydı. Bak, ayırt etmekte güçlük çekersiniz, öyle söyleyeyim size. Şimdi size kadromu göstereyim daha bir de. Kadro. Ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ne çıkıyor? İspanya, GK, İkon, Casillas mı? Casillas. Uuu! Ama oynayamayacak ki. Bende Buffon var.
Kaleciyi oynatıyor.
21 milyon mu dedin? Tap to open. Yalnız Shearer geldi. Shearer'ı severiz ama oynayamayacak. Çünkü santrforumuz dolu kardeşim benim. Takımımız böyle gençler. Yo, Shearer oynarmışsın bu arada. Vlahovic çık dışarı. 89 hiç fark etmez. Vlahovic çık. Buffon var kalemizde. O yüzden Casillas oynatamayacağız şimdilik. Szymański yedeklerde. Takım böyle 9-0 falan öne geçtiğinde Szymański'yi alırım diyordum. Nasıl olsa gole ihtiyacım olmaz diye. Ama artık ona da ihtiyacım kalmadı. İrfan'ım kalsın. Şöyle Livakovic'e bugünlük veda ediyoruz. Trigger'ları açtık. Right'ı şuta koyduk. Left'i de koşmaya koyuyorum. Sol tarafa bastığımda koşacağım arkadaşlar. Sağa bastığımda da şut çekeceğim. Olayımız bu. Evet, güç olarak bana bayağı yakın biri geldi. Güzel. Ben çekişmeyi daha çok severim. 3 tane atıyorum. Evime dönüyorum. Neyse, atan kazansın kanka ya. 3 gollük uğraşamayacağım. Atan kazanmasın kanka. 2 dakika daha oynayalım. Bu oyun çok hızlı oldu <laughs> çünkü. Ya bunun sebebi internetle alakalı. Buffon. Yani Livakovic. Anladın? Şöyle koşuyorum, doğru bir pas. Tık. Tık. Abi topuk pası vermiştim. Kalk ayağa çocuk. Uf, şu müdahaleyi sen nerede gördün ya? Hiçbir şey yapamadım, ilk yarı bitti. İkinci yarı ben niye aynı kaleye gidiyorum tekrar? Çeki bakayım, ben bir koşayım. Hızlıca bir yukarı. Senden de yukarı gider mi oğlum? Gitmedi. Olsun, canın sağ olsun. Canın sağ olsun çocuk. Tak. Nesta var burada. Nesta. Hakem avantaja bıraktı. Yoksa son pasını verdi. Shearer döndü, olmadı. Yatarak müdahale. Oy, Nesta. Bellingham döndü vurdu, yine olmadı. Shearer dedi ki sen daha iyisin. Bıraksana. Burada maç mı biter? Burada maç mı biter? Zaten bilgisayarda LoL oynaya oynaya içim dışıma çıkmıştı. Şimdi sıra telefonda oynamakta. Support ve jungle main birisi olarak anormal iyi Thresh, daha da anormal iyi Lee Sin oynarım. Başka da hiçbir şey oynamam. Ama bana şimdi ne verecek? Burada muhtemelen Jinx falan oynarım. O zaman Jinx. <laughs> Sıcaklığı en son söyleyeceğim. Ama inanmayacaksınız. Şu an 3. oyunda olmama rağmen cidden cihaz serin ya. <laughs> Bakın burada 9S de yanıp sönüyormuş. Şu an fark ettik. Saat kaçta başlamıştık kim bilir. Bir saate yaklaştı. Aralıksız nereden baksan bir saattir oyun oynuyoruz. Tam şeyi hatırlayamıyorum saati. Aha da bu, yakaladım seni oğlum.
Bizim Leona ne yapıyor? Tık. Sana da heal basayım kardeşlik. Şöyle Q'yu geliştireceğim. Niye geliştirdim bilmiyorum. Bunu keseriz ya. Aha bizim Leona çok iyi oynuyor ha. Kral benden hallice diyeyim sana. Map'in diğer taraflarında var mı canı az biri? Map kontrol arkadaşlar, map kontrolü. İzle şimdi mesela. Bak mesela map kontrolü. Şöyle attık. Buraya gelecek de boşa gitti. Oo boşa gitti. Oo sattık mı? Aha. Ya benim Leona var ya, bambaşka bir şey çıktı ya. Leona nesin ya? Leona'ma bak benim ya. Skorlar 11'e 1. Ne öneriyorsa onu alayım. Bir de bot lane'e gidelim. Keyfi. Daha hızlı gidelim. Şunu yaparak. İzle. İzle. Tık. Alakasız. Garen'e bak Garen'e. Hiçbir şey yapmıyorum. Bak sadece sağa tıkladım. Klasik bir Garen. Bir de heal basayım şöyle kendime. Q atsa ölecektim. Q atmayı bile bilmeyen bir master. Bu klasik benim takım ya. Benim LoL takımları da aynen böyle oluyor. Böyle totem atalım biraz şey olsun. Gaza geldi. Gaza geldi gaza. <laughs> Tık. Dominating. Küçük şeylerle mutlu olabildiğimi görüyorsunuz değil mi? Neyse ejderi almayayım. Kaçıncı dakikadayız oyunda? 6. Oyun bitti ama ya. Sıktı yani beni şimdiden. Çaktırmadan kuleye alsam. Çaktırdık galiba biraz. Fena çaktırdık hatta. Öyle söyleyeyim size ben. Siz anlayın. Geldi bizimkiler. Bence bu oyun da yeterli arkadaşlar. Üçüncü oyunumuzda ve son olarak Genshin Impact'te oynayacağım. Önceki oyunda mesela bu tuşları kullanmadım arkadaşlar. İlla ihtiyacınız yok yani, kullanmadan da her zamanki gibi nasıl oynuyorsanız öyle oynamaya devam edebilirsiniz. Bunu örnek olarak görmenizi istedim. Bunun yanında Genshin Impact'te oynarken buradaki shoulder trigger'ları tabii ki kullanacağım. Hatta bilerek bu oyunu sona sakladım arkadaşlar. Çünkü işlemciyi yani cihazı bayağı yoran bir oyun olduğu söyleniyor her zaman. Bakalım en son oynayalım. Onun ardından sıcaklığını ölçelim. Ne kadar etkileyecek, cihazı ne kadar yormayı başaracak. Soldan iki tane çektik. Shoulder trigger'larımızı açalım. Aktif hale getirdik. Sola dash'i koyacağım. Sağa da ateş etmeyi koyacağım. Bu şekilde koşarken tık diye böyle dash atabileceğiz. Evet, şimdi ama dövüşebileceğim bir yere gitmem lazım acil. Nerede dövüşebilirim? Şimdi seni laciverte boyadım. Gel buraya. Yes. Şöyle Allah çok korktum. Çok yaklaştın. Şöyle mesela havada sıkabiliyor muyum? Sık. İyice gerildim. Aa boşalttım. Tamam. Let's go. Başkaları da mı var? Güzel. Şurada bak hiç çaktırmıyorum. Tek atar mı? 35 vurdum ama tek atmadım galiba. Manyağa bak. <laughs> Deli galiba. Şöyle geri doğru bir dash. Aa boşalttım. Pardon pardon abi pardon abi. Yanlış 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 yanlış. Tık. Uf. Bir crit de sana çıkmaz mı? Kaçmayın be. Onu öldürdüm. Öldürememişim. Abi canlarını dolduruyorlar. Niye sebep? Sen neden canı doldurma şansına sahipsin mesela? Sanki ben değilmişim gibi. Şöyle gerile gerile ben bunları kayıtlarım ya. Tek tek de vurabiliriz. Şöyle tek atar muhtemelen. Aynen. Yes. Bu oyun çok güzel bu arada arkadaşlar ya. Gerçekten. Böyle hikayeli, tatlı gibi de geliyor insana. Hoşuma giden bir oyun ya. Sürekli baştan oynuyorum gerçi ama yine de bir dönem oynayıp bayağı vakit ayırdığım bir oyun oldu kendisi. Hiç çaktırmadan. Aa nasıl vuramadım? Aha çok zalim bir insan. Yandım mı? Kendi kendime yaktım. Evet, Genshin Impact de bu şekilde. Ya bir uçmayın da şöyle beklemedikleri bir anda. Vurdum mu onu? Vallahi vurdum. <laughs> Fanımız hala çalışıyor. Fanın sesini çok çok az da olsa duyuyorum arkadaşlar. Beni rahatsız etmiyor ama içinde sağlam bir malzemenin çalıştığını hissedebiliyorum, öyle söyleyeyim. Bence Genshin'de bu kadar yeterli. Başka var mı oynadığımız oyun? Bayağı oyun oynadık diye düşünüyorum. Bu şekilde yandaki tuşa tık yaptığımda tekrar kapanıyor aynı şekilde. Şarjımız şu anda %70 arkadaşlar. Bu kadar süre oyun oynamanın ardından bir de sıcaklığımızı ölçelim bakalım kaç derece olmuş. 35 derece. Abi şaka mı? 34.3, 35, bir tane daha basalım. 34.6 inanılmaz değil mi bu arada? Bu kadar zaman oynadık. En yüksek 36 ölçebildim. Bir saattir oynuyorum neredeyse. İnanılmaz iyi. Sizce öyle değil mi? Siz ne diyorsunuz? Evet, Red Magic 9s Pro bu şekildeydi arkadaşlar. Burada cihazın normalinin değil de anormal derecede oyun oynadıktan sonraki sıcaklığının 35 derecede kalması bence inanılmaz iyi bir nokta arkadaşlar. O yüzden Red Magic 9s Pro eğer bir gaming telefon arıyorsanız, dediğim gibi diğer türlü aynı fiyata başka telefonda alabilirsiniz. Ama bir gaming telefon arıyorsanız, mobil oyunlar üzerinden içerik üretiyorsanız, normal içerik üretiyorsanız, çünkü işte CapCut'tır falan bu tarz işleme yapabileceğiniz uygulamalarda son derece hızlı çalışacaktır işlemcisi sayesinde ve çok fazla ısınmayacaktır yine fanı sayesinde. Bence tercih edebileceğiniz bir cihaz. Linkini sizin için açıklamaya bırakacağım. Dediğim gibi yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse ve sizin için faydalı olduysa beğenip kanalıma abone olsanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.